Merhaba, bugün küçük ama faydalı bilgilerden bahsedeceğim. Teknemizi ya da botumuzu römorka nasıl bağlarız? Bunun çeşitli yöntemleri var. Eğer uzak mesafe kullanacaksanız birden fazla spanzet ve halatla bağlayabilirsiniz. Kısa mesafede kullanacaksanız arkadan tek spanzet, önden bir halat olabilir. Biz genelde eğer uzun mesafe yol yapacaksak önden arkaya doğru bir gerdirme spanzet, teknemiz öne gitmesin. Arkadan da öne doğru bir spanzet, teknemiz arkaya kaymasın. Önden de iple bir kastırma yapıyoruz, kafa sürekli yolda oynamasın diye. Bu şekilde mesafenize göre spanzet ve halat sayısını değiştirebilirsiniz. Hadi şimdi göstereyim size. Spanzet halatımızı aldık. Genelde bunları sıfır aldığınızda burada bir kancası oluyor. Biz bu kancadan takmak yerine kancayı çıkartıp buradaki kancanın gözünün içinden geçirmeyi tercih ediyoruz. Böylelikle daha sağlam ve çıkma ihtimali olmuyor. Geçirdikten sonra hemen tekne ya da botumuzun arka mapasından, sonra diğer arka mapasından. Halatımız bir yerlere takılıyor mu, zarar verecek bir nokta var mı diye illaki kontrol ediyoruz. Çünkü bu bize bir zarar verebilir sıktığımız zaman da. Halatımızı bu şekilde düz getiriyoruz ki spanzetimize rahatlıkla girsin diye. Yine spanzet mekanizmasının ucunda bu kancalardan olur. Böyle de takabilirsiniz. Ama biz genelde kendimiz bunun yollarda bu şekilde çıkma riskini göze almadığımız için bunu da içinden geçirip yapıyoruz. Kancamız buradan takılı. İpimizi kendi mekanizmanın içinden geçirdik. Boşluğunu aldık. Arka tarafta herhangi bir zarar vereceği nokta var mı diye kontrol ettik. Sonra bu şekilde kasıyoruz. Aşırı aşırı yapmamız da şart değil. Gerginliğini aldığında bırakabiliriz. Bu şekilde de bir kilidi var. Kilidini yaptığımızda bu artık kolay kolay açılmıyor. Sonra elinizde halatın böyle boşlukları kalabilir. Bu boşluğu da biz genelde kendi içinden tekrar geri bağlıyoruz ki ekstra bir bağlama
Olsun. Halatımızın fazlalıklarını da o şekilde yolda sarkmasın.
Kıç bağlamamız bu kadar. Sonra aynısını ön tarafa yapıyoruz. Önden de geriye doğru kastıracağız ki öne doğru botumuz kaymasın. Yine halatımızı hemen Bu sefer de baş mapayı kullanacağız. Baş mapayı aldık. Yine halatımızın bu gamını alıyoruz. Düz olmasını sağlıyoruz. Yine aynı şekilde mekanizmanın içinden geçirdik. Sonra tekrar kendi içinden mekanizmanın yine halat boşluğumuzu alıyoruz bu şekilde. Gerdirdikten sonra elimizde yine zarar verdiği bir nokta yoksa böylelikle yolda teknemiz hiçbir şekilde botumuz öne gelmeyecek, arkaya da gitmeyecek. Önden arkadan kastırmış olduk. Yine halatımızın fazlalığını bir tur bağlamak adına
İçinden geçirip karşı taraftan tekrar bağlayacağız.
Yine bu teknemizin, botumuzun boyuna göre bu sayıyı arttırabiliriz. Mesela biz 8 metre, 9 metre çekerken bunları önden arkadan çift spanzet yapıyoruz. Bu çünkü ne kadar güvenlik önlemi alırsak o kadar bizim için iyi. Çünkü yolda yaşayabileceğimiz herhangi bir kaza çok ağır sonuçlar doğurabiliyor. Son olarak da kafası yukarı oynamasın diye bir tane halat atacağız. Onu da en doğru bir römorka göre farklılık gösterir. Doğru noktadan bir halat. Sonra ön mapayı kullanacağız yine. Halatımızın payı varsa birkaç kat yapalım ki daha sağlam olsun. Kafadan yapacağımız bu halat bağlaması yoldaki zıplamayı önleyecek ve riskimizi iyice azaltacak. <clears throat> Son ve önemli bir detay vermek istiyorum. Şişme botlarda hiçbir zaman spanzetimizi botun üstünden bağlamıyoruz. Buralardan bağlamıyoruz. Çünkü buralar yapışma noktaları. Eğer biz spanzetle asılırsak bunları koparabiliyoruz. Bu çok yapılan bir hata. Yine bu tüpün üstünden atacağımız spanzetler gerdirdiğimizi bizim bu yan usturmaçalarımızı eziyor ve bu ezildikten sonra tekrar düzelmiyor. Dolayısıyla şişme botlarda hiçbir şekilde tüplerimizin üstünden spanzet atmıyoruz. Ön mapalardan ve arka mapalardan bağlıyoruz. En güvenli, en doğru bağlama şekli budur. Kısa bir tekne nasıl bağlanır diye sizlere göstermeye çalıştık. Bu ve bunun gibi videolar için beğenmeyi unutmayınız.